Sana'nın geçtiği bir haber. Diyor ki S D G terör örgütü kontrol noktalarına saldırılar düzenledi. Havan topları ve tüfeklerle saldırdı. Ülkenin çeşitli noktalarında hareketlenmelerin bastırılması için geniş önlemler alınıyor.
Bu işin arkasında kesin İsrail parmağı var yani. Kesin.
Abi direkt düğmeye basan direkt o hiç.
Evet, evet. Ben de öyle düşünüyorum.
İsrail'in durdurulması masa başında olmuyorsa sahada ve silahla yapılması tarihin kırılma anı olarak karşımıza çıkabilecektir.
Sosyal medyada ve televizyonlarda sürekli şu algı yayıldı. Tom Barrack S D G ile bir görüşme yaptı, onlara saldır dedi ve S D G de saldırıya geçti. Halep sokakları bir gecede karıştı. Peki niye kimse şunu düşünmedi? Daha birkaç ay öncesine kadar bizzat Mossad hesabından S D G'ye ait tatbikat görüntüleri paylaşılmadı mı? İşte o tweet burada duruyor. Gizli saklı hiçbir şey yok. Yani malum devletin istihbarat teşkilatı bile dünyaya açık bir şekilde biz S D G'nin yanındayız derken bu saldırıları kimin başlattığı ortada değil mi? Şimdi olay şu şekilde cereyan ediyor. S D G'nin bir an evvel silah bırakması için, Ahmet Şara ile imzaladığı mutabakata uyması için Tom Barrack S D G ile görüşme yapmaya gidiyor. Milli İstihbarat Teşkilatımız da tabii ki bu görüşmeleri yakından takip ediyor. Aracı Tom Barrack, adam neticede Türkiye Büyükelçisi ve Amerika adına konuşma yetkisine de sahip. O görüşmede Mazlum Abdi'ye Türkiye'nin artık sabrının taştığını, buraya yani Suriye'ye girmesi halinde hepinizin imha edileceğini ve Amerika'nın da sizin yanınızda olmayacağını ona iletiyor. Görüşme bittikten sonra ne tesadüf, gece yarısı bir anda Halep sokakları karışıyor. Şimdi durum şu, malum devlet Sayın Erdoğan ile Trump'ın dostluğundan inanılmaz derecede rahatsız. Neticede Türkiye bir el silah atmadan Trump'ı da işin içine sokarak Milli İstihbarat Teşkilatımızın büyük başarıları sonucu Suriye'yi eline geçirdi. Ve Trump yine bunu dünyaya ilan etti. Aynı zamanda İsrail'e de ilan etti. Hatta Netanyahu'nun suratına sen de Türkiye'ye makul olacaksın. Türkiye'nin canını sıkmayacaksın. Yoksa senin için Türkiye'yi karşıma almam deyince o malum devlet iyice çılgına döndü. Ve artık şu beklendi ki Türkiye ile Amerika'nın arasına fitne sokmaya kalkacaklar. Tam da burada bu hamle çok önemli. Yani Barrack görüştükten sonra S D G saldırıya geçince şunu beklediler. Türk devleti de hemen Barrack'ı çağıracak, onu sorguya çekecek ve sen mi saldırttın diyecek. Yani malum devletin beklediği tam olarak buydu.
Bunlar herhalde bizi kendileri gibi yetmiş seksen senelik bir devlet zannediyor. Şunu da düşünemiyorlar. Türkiye'nin izni olmadan Tom Barrack gidip S D G ile görüşebilir mi? Hadi görüştü diyelim. Milli İstihbarat Teşkilatı naklen yakından takip etmiyor mu? Tabii ki de ediyor. S D G'nin arkasında artık İsrail'in olduğunu herkes iyi biliyor. Dedik ya, Trump ile Sayın Erdoğan'ın dostluğu onları çıldırttı. Başka çıldırtan bir şey daha oldu. O da Trump'ın Türkiye'yi yanına alarak, bakın burası önemli, Türkiye'yi yanına alarak, aynı B M'de verilen şu görüntü gibi Gazze'de bir ateşkes sürecini başlatması ve sürekli Cumhurbaşkanımızla telefonda görüşmesi, her Gazze sorusu sorulduğunda onun adını anması ki dün Oval Ofis'te yeni yaptığı açıklamada Gazze'dekiler Sayın Erdoğan'a çok saygı duyuyor, ben de duyuyorum. Birlikte bu ateşkes sürecini başlattık demesi Netanyahu'yu iyice köşeye sıkıştırdı. Köşeye sıkışan Netanyahu doğal olarak acil durum butonu olarak S D G'yi devreye soktu. Bu kadar açık ve net. Şimdi şunu diyebilirsiniz. Biz bunlarla niye uğraşıyoruz ki? Girelim içeriye, vuralım, geçelim. Emin olun, Türkiye bir gecede o bölgeyi tertemiz yapar. Ama şu an bütün ibreler zaten Türkiye'den yana. Gerek Arap devletleri olsun, gerekse Trump kanadı. Türkiye'den yana tavır sergileyip ellerini taşın altına koydukları müddetçe oradaki o S D G yapılanması boş bir çöpten ibarettir. Türkiye bir tane bile askerini içeriye sokmadan sadece dışarıdan hava desteği, SİHA desteği vererek bile orayı bir gecede temizleyecektir. Yani devrimi yapıp devrilemez denilen Esad ailesini bir günde tek el silah bile atmadan devirip bertaraf eden bir devlet aklı, yani Türkiye, böyle basit bir terör yapılanmasını mı ortadan kaldıramayacak? Elbette kaldıracak. Ancak temkinli olmak gerekiyor. Çünkü bunların artık o malum devletten emir aldığı netleşti. Doğal olarak bunlara sürekli saldırı düzenletecekler. Halep'te çatışmalar şimdilik durdu. Ama bize göre Trump ile Sayın Erdoğan'ın dostluğu devam ettiği müddetçe Trump özellikle Suriye konusunda anahtarın Türkiye'de olduğunu, söz sahibinin Türkiye olduğunu dünyaya ilan etmeye devam ettikçe Suriye'nin içinde çok daha büyük ayaklanmalar göreceğiz. Hem de arkasında bizzat o malum devlet olacak. Bir gün sivillere saldırtacaklar, bir gün askeri noktalara. Belki Türkiye'yi işin içine çekmek için bizim üslerimize bile bir saldırı girişimini deneyebilirler. Fakat biz büyük bir devletiz. Onlarla değil, onların ipini tutanlarla direkt uğraşırız. İşte Sayın Bahçeli iki kelimeyle dün itibariyle bunu ilan etti. Onların ipini tutanlarla direkt uğraşırız. İşte Sayın Bahçeli iki kelimeyle dün itibariyle bunu ilan etti.
İsrail'in durdurulması masa başında olmuyorsa sahada ve silahla yapılması tarihin kırılma anı olarak karşımıza çıkabilecektir.
Evet, mesaj açık. Az evvel de dediğimiz gibi Suriye'deki o yapılanma tam bir çöptür. Biz onların efendileriyle uğraşırız.
Eğer konu uğraşmaksa. S D G yapılanmasının çöküşü şu anda Mısır'da Gazze için yapılan barış görüşmelerinin neticesinde şekillenecek diye düşünüyoruz. Çünkü burada Trump'ın baskısıyla, Arap devletlerinin baskısıyla ve en önemlisi hepsinin başını çeken Türkiye'nin baskısıyla Netanyahu'ya bu anlaşmalara zorla imza attırılması, burası çok önemli. O imzalar attırıldıktan sonra da Gazze'nin yönetimi gerçek zamanlı olarak yani imzayı atıyor, üç beş gün sonra heyet yönetmeye gidiyor. Heyetle beraber bir de askeri güç gidecek. Bu güç de oranın ve heyetin korumasını sağlayacak. Yani açık kapı bırakılmadan bir anlaşma ortaya koyulduğunu görüyoruz. Bu anlaşmada işte şu anda gördüğünüz fotoğrafı verilen ve fotoğrafta çok derin anlamlar içeren bu toplantı, o anlaşmaların çiğnenemeyeceği, çiğnenirse de o malum devleti vuran ilk devletin Türkiye olacağı deklare edilmiş oldu. Amerika da buna ses çıkartmayacağını aslında ilan etmiş oldu. Zaten Netanyahu'ya da bu Trump tarafından açık açık söylendi. Hem de defalarca. Eğer Türkler ayağa kalkarsa onları ben dahil hiç kimse durduramaz. Artık yolun sonuna gelindi dediğini herkes biliyor. Şimdi önemli olan bundan sonra bu anlaşmaya imza atıldıktan sonra ne olacağıdır. Karşımızda gözü dönmüş bir yapı var ve bize göre öyle anlaşmalarla falan duracak gibi de değil. Şundan eminiz ki bir şekilde heyet tamam deyip Türk askeri oraya koruma maksatlı hem deniz kuvvetleriyle hem küçük bir kara birliğiyle yerleştiği anda biz Netanyahu'nun bir daha böyle bir çılgınlık yapabileceğini düşünmüyoruz. Çünkü gerçekten ortada malum devlet diye bir devlet kalmaz. Asrın intikamı da oracıkta alınır. Bu görüşmeleri çok yakından takip edeceğiz ve sizlere bu konuyu bütün netliğiyle anlatmaya devam edeceğiz. Umuyoruz ki oradaki bu acı tablo artık son bulur. Bütün duamız ve dileğimiz bu yöndedir. Allah devletimize, milletimize ve oradaki Müslüman kardeşlerimize yardım etsin.
İsrail'in durdurulması masa başında olmuyorsa sahada ve silahla yapılması tarihin kırılma anı olarak karşımıza çıkabilecektir. Sahada ve silahla yapılması tarihin kırılma anı olarak karşımıza çıkabilecektir.